Kış mevsimi yaklaşıyor. iki milyon insan için felaket kapıda. Hem barınma hem gıda sorunu had safhada. İlaç krizi, eğitimin tamamen durması, artan sağlık sorunlarıyla birlikte de insani kriz giderek derinleşiyor. Burası Gazze şeridi. Bölge halkı bir yıldır İsrail katliamları ve insanlık dışı saldırılarla boğuşuyor. Nüfusun yüzde ikisine yakın kısmı son bir yıllık süreçte saldırılarda hayatını kaybederken kalanlarsa yaşam savaşı veriyor. Birçoğu çadırda kalan Filistinliler devam eden saldırıların gölgesinde ikinci kışa girmeye hazırlanıyor. Bu süreçte Filistinlilerin kaldığı derme çatma çadırlar savaş ortamında iyice yıpranmış ve kullanılamaz durumda. Gazze'deki hükümet de on dört Eylül'de bu konuya dikkat çekmişti. Kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte milyonlarca Filistinliyi insani bir felaketin beklediğini duyurmuştu. Açıklamada yerinden edilenlerin kaldıkları çadırların yüzde yetmiş dördünün kullanılamaz durumda olduğu, yüz otuz beş bin çadırdan yüz bininin yıprandığı için acilen değiştirilmesi gerektiği ifade edildi. Gazze'nin pek çok bölgesinde kısa süreli de olsa yağan yağmur çadırların ve içindeki eşyaların sular altında kalmasına yetti. Bu durum Filistinlilerin çilesini ikiye katladı. Çadırların dışında kalan yerlerse çamur deryasına döndü. Ne yapacaklarını bilemeyen Filistinliler tüm dünyadan yardım bekliyor.